Merhaba arkadaşlar. Nexus Pro indikatör sistemlerinden Europower Enerji'yi inceliyoruz. Europower Enerji'de öncelikle 27.76 sağlam bir direncimiz vardı. Üzerinde hareketlilik gerçekleşti ama kalıcılık kesinlikle sağlayamadı ve çok sert bir şekilde düşmeye devam etti. Aşağı yönlü 27.76 altında kaldık. Bu bölgeyi tekrar test aşamasına geldi ama yine indikatörümüzden ayı çıkış sinyalimiz, dikkat et sinyalimiz geldi ve düşmeye başladık. 24.52 destek noktamız çok sağlamdır. Daha önce buradan gelen boğa giriş sinyali ile beraber hisse 29.52'lere kadar yükseldi. Sağlam direnç 30 bölgesinde arkadaşlar. Şu an için düşmeye devam ediyoruz. Bu destek kırılmamalı. 24.54'ler kırılmaması gerekiyor. Bu fiyatlanma altında işlemler ve kalıcılık sağlarsa aşağı yönlü hareketlilik devam. 23.98'lere kadar iğne attı ve bu fiyatlanma altı 23.18'leri dahi konuşabiliriz arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketliliğimiz şu an için kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz Europower Enerji ile alakalı.